Evet, şu an Soçi Havalimanı vardık. Yaklaşık 2 saat, 2,5 saat bir yol yaptık ve şu an bize gelen otobüsü bekliyoruz. Evet, otelime giriş yapıyorum ve sonunda vardım. Gayet temiz, şık. Manzarama bakalım. Manzaram da çok güzel değil ama idare eder. Benim şansım burada herhalde yol çalışması var. Ses geliyor. Odam böyle. Lavabosuna bakalım. Oo. Elektrik nerede arkadaşlar? Hiç bilmiyorum ki. Ha, şuradaymış. Wow, odamın ışıkları da varmış. Güzel ya. İdare eder. Rusya'da ilk günüm. Havalimanında çıkarken hiç video çekemedim. Elim ağır. Valizim yoktu. Bir ayakkabı ve bir tane takım elbise getirmiştim. O yüzden elim ağırdı. Hiç video çekemedim. O kadar yoğundu ki pasaport kontrolü o kadar zar zor içeriye girmelerine izin veriyorlardı ki buraya gelene kadar da hiç video çekemedim. Takip edin. Bugün bakalım. Oo, ben bunu dikkat etmedim arkadaşlar. Bakın benim odam deniz manzarası varmış. Burada görünüyor bilmiyorum ama deniz manzaram varmış. Ne güzel. Bunu hoşuma gitti. <laughs> Görüşürüz şimdilik. Sanırım çok güzel bir yer keşfettim. İngilizce biliyor musunuz diyorum. Bilmiyorlar ve ben bilmiyordum. Bu arada Google harita çalışmıyor. Hiçbir şeyim yok. Acilen bir internete bağlanıp bir Yandex haritasını indirmem gerekiyor. Wow, ne kadar güzel bir manzara. Ne kadar güzel bir manzara. Burada plaj tarzında. Ya bu soğukta yüzen var mı acaba? Plaj açık çünkü. Orada şenzon kurmuşlar. <laughs> Bu mevsimde, bu havada şenzon kuruna. Helal olsun. Başka ne diyebilirim? <laughs> Soçi'min daha ilk günüm değil, ilk dakikalarım. Otele gider gitmez eşyalarımı koydum. Hiç dinlemedim. Direkt dışarıya çıktım keşfetmek için. Şehir inanılmaz temiz. Herhangi bir çöp ben görmüyorum yani bir yerde. Ve çok güzel. Burada arkadaşımız koşuyor bu soğukta. Ya çok da soğuk değil ama benim için soğuk. Burada. Aa, bu Shenzhen değildi, ben yanlış gördüm. Bu salıncak gibi bir şeydir. Ve şu an hafiften üşümeye başladım. Burada insanlar böyle geziyorlar. Bu herhalde büyük bir bina olması gerekiyor. Bayağı güzel bir şey görünüyor uzaktan. Bayağı güzel bir yer. Sessiz, sedasız. Ve ne kadar güzel bir şey koymuşlar. Bakın ne kadar güzel. Ben de benimle birlikte çekilsin. <laughs> Güzel bir şey. Evet. Yaklaşık bir yarım saattir yürüyüş yapıyorum. Ve halihazırda herhangi bir restoran bulamadım. Herkese de soruyorum. İngilizce biliyor musunuz? Hayır diyor. <laughs> En son işaret diliyle diyorum yemek <laughs> yiyebileceğim food nerede var? Sadece şu taraf şu taraf diyorlar ve ben bulamıyorum. <laughs> Bu çok komik bir şey aslında. Ben hala restoran bulamadım ve hala yürüyüş yapıyorum. O kadar gidiyorum ki en son nereye gideceğimi bilmiyorum. Beni takip eden en son umarım bir restoran bulabiliriz. Otelime gittim ve montumu aldım. Bakın inanılmaz her şey yani bence çok ucuz olabilir bu Türkiye'nin fiyatı. Herhalde 100 TL, 120 TL hiç bilmiyorum ama burada sadece ve sadece 65 ruble. Yani hemen hesaplayalım ne kadar oluyor. 65 ruble sadece 28 TL. Ne kadar ucuz her şey. Mesela bunlar ne kadar? Hiçbirini bilmiyorum. İçmediğimden dolayı. <laughs> Bilmiyorum hangisi. Şunu Türkiye'deki marketlerde görüyorum herhalde. Bunlar ne kadar? 800 ruble. Yani sadece 316 TL.
Sadece bilmiyorum yiyecek ve içecekler mi böyle yoksa sadece alkol ürünleri böyle. Bir karşılaştırma daha yapalım. Mesela burada ne var? Ne bakabiliriz? Mesela süt var. Mesela bir süt 90 ruble yazmış. Hemen bakalım, 90 ruble 35 TL. Yok, hemen hemen aynı Türkiye'deki fiyatlar. Şu an bir süt çay çiftlik 46-50 TL yani. Çok fiyat farkı. Red Bull. Red Bull çok pahalı sanırım. Onu da hesaplayalım hemen. 100, 200 diyelim. 200 ruble 80 TL. Hemen hemen aynı. Ya çok fazla aşırı aman aman pahalı değil her şey. Yani Rusya çok pahalı diyorlar ama bence değil yani. Fiyatlar hepsi Türkiye ile aynı. Sadece ve sadece. Aa bakın, bunu Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. Bu sandviçler Türkiye'de sanırım 200-250 TL. Burada sadece ve sadece 140 ruble 55 TL. Türkiye'de bu fiyat değil. Ben biraz market dolaşıp bakayım neler var. Tekrar video çekeceğim. Kendime iki tane marketten şöyle bir sandviç aldım. Türkiye'deki fiyatı sanırım petrollerde genelde Shell satıyor bunları ve Migros. 200-250 TL. Yolda giderken görüyorum. Burada sadece ve sadece 140 ruble. Yani hesapladım 50, yani 55-70 TL arası oluyordu bu farklı seçenekleri. Bir atıştırmalık hemen yiyeceğim. Ve bakın ne buldum. Markette böyle karidesler var. Görüyor musunuz? Böyle herhalde kendiniz tartip alabiliyorsun. Fiyatı sadece 800 ruble. Artık ne kadar fiyat, hangisinin kaç TL olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü sürekli ruble parası ve TL değiştiği için, kur fiyatı değiştiği için sadece Rus parasını Rus para birimiyle paylaşacağım. Yani gelmek isteyen bilsin yani hemen hemen ne kadar oluyor. Ama şehirde herhangi bir restoran <laughs> bulamadığımdan dolayı, yani restoran var, istediğim tarz yok. Yani nasıl söyleyeyim, sadece bar tarzında restoranlar var. Ben de oraya gitmek şu an gitmek istemiyorum açıkçası. Çok yorgunum. Boşuna oraya gidip çok yüksek para harcamak istemiyorum. Biraz pintilik yapıyorum açıkçası. Gittim şu an marketten kendimi soğuk sandviç aldım şimdilik. Ve otele gidip bir atıştırmalık yapın. Belki bir saat daha, sanırım 7 gibi olmuş. Bir atıştırmalık yaptıktan sonra belki bir saat, 2 saat dinleyip bir gece hayatına, yürüyüşüne çıkma ihtimalim var. Şehir acayip güzel. Bu sabah bahsettiğim taksilerden herhalde bunlardan biridir. Bakın. Full oteller. Full böyle kamp tarzında oteller. Böyle bungalov evler.
Evet. Aa, mesela bir restoran buldum bakın. Ama buraya yalnız yani şu an gitmek istemedim açıkçası. Bir de hafiften biraz soğuk. Ve bakalım polis arabası geçiyor yanımızdan. Işıkları açık. Umarım beni şey yapmaz. Yok, bir şey yapmadı ve yanımdan geçti. <laughs> İster istemez polis arabası görünce belki ne bileyim video yasak diyebilirler diye düşündüm açıkçası ama demediler. Aa, ben burayı görmedim. Yeni açıldı. Otelim dibinde bir pastane gibi bir şey varmış. Durun bir içeriye girelim. Cam var mı? Cam yokmuş. Aa, pastaneymiş sadece. Sadece buradan görmek istedim. Aynen. Pastane. İçeriye gerek görmüyorum zaten, biliyorsun çok fazla tatlı sevmiyorum. Tatlı yiyen biri değilim. Ve böyle hayat devam ediyor. Otelime falan sanırım varmış oluyorum. Evet, otelime de vardım. Buralarda da herhalde restoran. Bakın işte bar restoran bahsettiğim şey. Normal düz restoran değil, bar restoran. Ve gerek yok ya. <laughs> Şu an gelip yorum yazarlar cimri misin? Yok, cimri değilim. Onunla alakalı değil. Şu an o kadar aç değilim. Gidip orada boşuna bu kadar para. Boşuna değil yani, gidip ne yapayım yani? Sadece mekanın parasını ödemiş oluyorum. Devam edelim bakalım. Bakın otelimin altında zaten bir restoran var. Otele ait. Burada da binası. Çok güzel bir otel. Sadece bana güzel manzaralı olanı vermediler. Ben otel rezervasyonu yaparken Türkiye'den gelmeden önce rezervasyonu yapmıştım. Deniz manzaralı oda rezervasyonu yaptım. Ve onun için daha fazla bir ödeme yaptım. Buraya geldiğimde kadın zaten İngilizce anlamıyor, konuşamıyor ve çeviri için de kullanmıyor. Çeviriyi de kullanmıyor. Yani sanki çeviri diye bir şey yok diye bilmiyor. Sonra 2 saat soruşturma yaptı. Nereden geliyorsun? Pasaportun nerede? Vizan nerede? Bilmem ne. Gittim yukarıya baktım. Deniz manzaralı şu kadarcık görünüyor sadece deniz manzaralı. Ben de aşağı inip tartışmak istemedim açıkçası. Direkt Olayı tuttum ve çok güzel. Sirius'tayım ve burada herhalde olimpik sahası olabilir. Kış olimpik oyunlarını burada oynuyorlar. İnanılmaz güzel ya. Hava hafiften soğudu. Daha soğudu gündüze göre. Ama yağmur olmadığı için yine yürüme imkanı veriyor. Tavsiye ederim herkes. Yani Türkiye'den daha ucuz geliyor. Hemen hemen diyemem. Eşittir, bir tık daha yüksek olabilir belki. Gelin bakın. İnanılmaz çünkü güzel arkadaşlar. Şu an Soçi Park'tayım ve neredeyse hiç kimse yok. Bakın. Perşembe günü olduğu için ve yarın iş günü olduğu için burada insanlar dışarı çıkmıyorlar. O yüzden sadece burada hafta sonu, yani cuma akşam ve cumartesi akşam kalabalık bölge olacak. Ama inanılmaz güzel bir yer. İnsanlar soğuk havada koşuyorlar. Ben şu an gerçekten yani gezmeye geldiğimden dolayı şu an yürüyüş yapıyorum. Burada yaşayan biri olsaydı bu soğuk havada imkansız. <laughs> Asla çıkmazdı. Ve şu an video çekmek istediğim zamanlar şapkamı çekiyorum. Yani <laughs> yoksa hep sürekli şapka kafamda kalıyor. İnanılmaz güzel. Bir şehirde bir sessizlik var. Ben nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Ama yani Türkiye'nin neresine gitseniz ya da farklı ülkelere bile gitseniz geç saatlerde bile mesken yani olduğu yerlerde, binalar olduğu yerlerde yine ses çıkıyor. Bir araba çalıştırıyor, birinin klimasının sesi geliyor, birinin bilmiyorum çocuğunu bağırıyor, biri karısıyla kavga ediyor. Burada hiçbir ses duymuyorum gerçekten. Ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir şey. Vay uygun bir şeymiş. Parkın içindeyim ve kayboldum. Çıkış yolunu bulamıyorum. Her yer birbirine benziyor. Sürekli dönüyorum dönüyorum ama aynı yere geliyorum. Nasıl çıkabileceğimi bilmiyorum. Hepsi birbirine benziyor. İnsan da yok. Soramıyorum. Niye girdiğim parka bilmiyorum. Çok kötü. İnanılmaz kötü.
Ben şu an bu parkta kaldım. Hava soğuk. Artık kulaklarım üşüyor. Çıkış yolu bulamıyorum. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Ve nefes nefese kaldım. Yaklaşık 1,5 saat yürüdüm ve hala çıkış yolu bulamadım. Arkamdaki gelen ablaya sordum. Sen İngilizce biliyor musun? Niyet dedi. Her türlü dil işareyle bir şekilde gösterdim parkın çıkışını, nereden çıkabilirim bu yuvarların içinde. Ve bu yolu devam et. <laughs> Yürüyorum bakalım otele varacak mıyız? Bundan sonra bilmediğim yerlere gitmeyeceğim arkadaşlar. Gitmeyin. Ben Lublan'a gitmiştim. Lublan. This? Ha, okey. Diyor ki gel beni takip et, ben sana göstereceğim diyor. Çok bilmiyorum ne diyor ama bakalım ne diyor. Bakalım bizi nereye götürecek bu abla. Çok da yaşlı, en az sanırım bir 60-70 yaşında var. Umarım bizi kaybetmeyecektir. Hala yola devam ediyorum. Ve evet, buldum. Şuradan gelmiştim. Da. Da. Thank you so much. Paka paka. Evet, sonunda şeye geldim. Ana yola varabildim. Oh. İnanılmaz zor geçti. <laughs> Yaklaşık bir saat sadece çıkış yolu aradım. Kimse yok, kimseye soramıyorum. Millet geçiyor, diyorum ki İngilizce biliyor musunuz? Hayır diyor. Diyorum ki tamam, bilmeyeceğin önemli değil. Sadece bana çıkış yolu göster. Nasıl gidebileceğimi göster. Adam böyle kafasını sallayıp gidiyor. Sanki eşekle konuşuyorum. Bilmiyorum. Hiç yabancılardan mı hoşlanmıyorlar? Özellikle erkekler. Yani Türkiye'den değil, Rusya'ya <laughs> cümlemi kuramadım o kadar soğukta. Rusya'ya geleceksiniz. Adres konusunda bir şey sormak istediğiniz zaman mutlaka erkeklerden sormayın. Sadece kızlardan sorun. Erkekler sadece böyle yapıyor. <laughs> Bir tokaçta da yapıştırasım geliyor ya. <laughs> Bakalım nasıl bir şey ya. Ben devam edeyim. Bulduğum zaman size aktarmasını hemen yapacağım. Önce kendimi göstersem sanırım daha iyi. Sonra da çıkış yolu buldum ve ana yola geldim. Ana caddeye geldim. İnanılmaz binalar var arkadaş ya. Her yerde böyle Kremlin Sarayı'na benzeyen binalar var. Yani Rus mimarisi herhalde bütün şehirlerde temsil ediliyor. Her yerde var. Bu şehre bayıldım.
Geçen sefer Lübnan'a gitmiştim. Lübnan'da gece hayatı diye bir şey yoktu. Bazı bölgelerde elektrik yoktu. Elektrikli olan bölgelerde zaten bir saatten sonra kesiyorlardı. Sokaklarda karanlık karanlık yollarda geçmen gerekiyordu. Tehlikeliydi ama ben yine yürüyüş yapıyordum ama hiçbir şey çekim yapamıyordum. Kendim telefonumla bile bir fotoğraf, bir selfie bile çekemiyordum ama burada şehir aydınlatması bayağı güzel. Yani gerçekten güzel <laughs> ışıklandırma sistemi kullanmışlar. Adamlara helal olsun. Bir market daha geldi ve ürünlerine bakalım neler var. Arkadaşlar ilgimi çeken bir şey var. Dolaplarında hiçbirinde kola yok. Kola yerine farklı şeyleri koymuşlar. Mesela Rus kolası. Ve bakalım. Vay, tatlı satıyorlar. Ne güzel, tatlı güzel. Bunları belki yarın kahvaltı için alabilirim. Şu an sadece bakıyorum. Meyve konusunda bilmiyorum. Mesela burada 250 ruble oluyor. 250 ruble hesaplayın işte. <laughs> Ben artık hesaplamıyorum çünkü sürekli kurlar değişiyor. Armut var. Armutları çok değişik ya. Armutları gerçekten çok değişik. <laughs> Marketleri çok güzel açıkçası. Şey güzel yani, tasarım güzel. Yani Türkiye'de de tasarımlar güzeldir elbet. Ama burada bir tık sanki daha hoş oluyor. Abi fiyat karşılaşması yapalım. Burada çok pahalı. Ben bunu diğer markette 300 ruble aldım. Burada 415 ruble. Neyse 115 ruble fark ediyor. Bizim marketler gibi işte. Migros, Carrefour'sa gibi şeyler. Burada kuru balıklar herhalde. Ya da can taze balık mı kuru mu? Herhalde kuru balık. Değişik balıkları var. Daha önce görmediğim balıklar. Mesela bu hamsi olabilir sanırım. Onlar turşuları. Hepsinden denemek istiyorum ama korkuyorum. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum. Hasta olmak istemiyorum. Etleri bu kadar. Herhalde etleri ya kuzu ya da domuz olabilir.
Salamları aşırı güzel ya. Mesela bir şöyle salam 274 ruble. Fiyatları bence bazı şeyleri çok uygun, bazı şeyleri hemen hemen aynı olabilir. Burada kurabiyeler. Bir sürü şey var ya. Değişik değişik şeyler var. Burada genelde bunu anlatayım size. İki çeşit su bulunuyor. Biz uçakta gelirken bizi sordular. Gazlı sodalı su mu istiyorsunuz? Gazlı su mu yoksa normal su mu istiyorsunuz? Bunlar çok fazla gazlı su tüketiyorlar. Ben beğeniyorum açıkçası. Güzel bir tat veriyor. İnsanın içinde bir ferahlatır. O Cheetos da var. Cheetos'ları 110 ruble. Dondurma gördüm ve canım dondurma istedi. Hangisini alabileceğimi bilmiyorum. Önce bir bence ananas. Evet. Evet. Ananaslı dondurmamız. Güzel. Bunu alacağım. Bu soğuk havada dondurmamı aldım. <laughs> Ve şuraya bakın. Ananaslı dondurma. <laughs> Durun bakacağım, açacağım. Bakalım nasıl bir dondurma. Evet. Sanırım kötü olanı seçtim. Şöyle bir dondurma. Fiyatı 135 ruble oldu. Daha önce böyle bir dondurma yemiştim. O kadar güzel ki size anlatamam. Ananaslı dondurma. Ananasımı almasaydım olmazdı. Geldiğimden beri ananas yememiştim zaten. <laughs> Nereye gideceğimi bilmiyorum açıkçası. Hiçbir düşüncem yok. Hemen internetten bakalım görebiliyor muyuz? Evet. İlk gece otelde acil çıkış yapmak zorunda kaldım. <laughs> Telefonun üzerinde bir alarm geldi. 4.4 büyüklüğünde bir deprem yaşandı. <laughs> Tam geldiğim gün ilk gecesi deprem olacak şey değil bence. Olamaz yani. Kimse de inmedi. Yani işin ilginci bu. Otel dolu, herhangi bir boş oda yok. Resepsiyonu sordum, sen hissettin mi? Evet dedi ama sanki olay yaşanmamış diye inmediler bile. Korkuyorum. <laughs> Korkuyorum açıkçası.